Amin. Şimdi üç mesele var. Ee, bazı bazen sorular geliyor. Yani direkt birebir cevap veremiyoruz. Ya veriyoruz ama hani diyoruz ki insanlar da öğrensin. O yüzden sohbetlerde ufak ufak eklemeler yapıyoruz. Şimdi buradan da herkesin de rahatsız olduğu bir konu var. Camilerde sandalyede namaz kılmak. Yani genel tepki şu: camileri kiliseye çevirdiler. Doğru mu? Bir bakıma doğru. Yani geçen gün bir video denk geldi karşıma. Abartmıyorum. Bildiğin kilise gibi yapmışlar. Arkaya böyle yani uzun da yani. Yan yana en az on kişi oturacak şekilde dört beş sıra koymuşlar. Yani kafadan elli kişiyi oraya oturtmuşlar. Böyle bir şey yok. Bununla ilgili fetva şudur. Bir insan bak secde yapamıyorsa, secde yapamıyorsa tamam mı? Secdeye en yakın yere oturacak. Neresi? Yere oturacak. Gerekirse yanına iki tane paralı adam tutacak. Namazdan sonra onu kaldıracak. Bak gerekirse. Param yok. Hatırın geçen adam da mı yok kardeşim? Yanına oturttur iki tane tanıdık. Namaz bitince beni kaldırın de. Hiç böyle bir imkanı yoksa anca taburede kılabilir. Bak. Secde yapamayan adamdan rükû da düşer, kavme de düşer. Ayakta kavme, rükû o da düşer. Nasıl yapacak peki? Tamam, oturamıyor. Aklınız olsun çünkü camilerde falan denk gelirseniz bunu söyleyin. Anlayışlıysa yaşlı amca. Bazıları ya, anlayışlı olmuyor. Kafaya bastonu vuruyor yani. Dikkat edin yani. Tabureye oturdu mu? Hepiniz için geçerli. Olur, hastalık olur, sakatlık olur, bacağın kırılır, bir şey olur. Taburede namaz nasıl kılınır? İyi bakın. Oturarak da ayakları uzatarak kıbleye doğru. Eğer oturamıyorsak da taburede. Kıyamdayken kafa karşıya bakıyor. Rükûdeyken hafif eğiyoruz bak, hafif. Tamam mı? Hafif. Secdede biraz daha aşağı. Bu. Yani secdeye eğileceğim de böyle küt diye öne eğilmek yok. Bu var bak, bu yanlış. Kıyamda, havada rükû eğildiği zaman hafif eğiyoruz. Sonra kalkıyoruz tekrardan. Secdeye eğildiğimiz zaman demin böyle yaptık. Biraz daha böyle aşağı. Bu kadar. Bu. Aşağı eğileceğim, kalkacağım, öyle bir şey yok. Bir şey daha var. Kafayla namaz kılamayan adamdan namaz düşer. Nasıl düşer? Hani diyorlar ya kafayla kılamıyorsan kaşınla gözünle kıl. Öyle bir namaz yok. Aklınız olsun. Kaşla gözle namaz yok. Namaz ima ile kılınır. İma nedir? Baş hareketi. Kılamıyor musun? Kazaya kaldı. Unutmayın. Kaşla gözle namaz yok. Kirpikler hani diyorlar ya kafanla kılamıyorsan kirpiklerini. Kirpikler olmaz. Öyle bir şey yok. Aklınız olsun. Tamam mı? Burayı da anladık inşallah. Şimdi ikinci şey dövme.
Dövme ile alakalı çok soru geliyor. Allah selamet versin. Dövme yaptırmak haramdır. Allah katında lanetlenir. Az bir şey değil bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerde beyan ediyor. Lanetlenir. Şöyle bir şey var. Bazı çok bilmiş hoca efendiler var. Hoca değil de işte hoca efendi. Diyor ki işte arkadaşı ya, yok sen şöyle oldun. Sen, senin abdestin olmaz. İşte sen yok cünüp geziyorsun. O dövmenin altına abdest geçmez. Öyle bir şey yok. Dövmeli arkadaş gusülünü de alabilir. Abdest de alabilir. Ama bu zamana kadar yapmış yapmış. Allah selamet versin. Allah akıl fikir versin. Allah rızası için, yani Allah rızası için diyoruz ama sonuçta yani bu işin sonunda Allah'ın laneti var. Haram, lanet. Kolay bir şey mi? Şaka gibi geliyor ya. Kız arkadaşının ismini yazdırmış. Ne oldu? Madalya mı verdi sana yani? Ne oldu yani? Daha mı fazla öpücük aldın? He? Var abi. Var abi. Adam buradan aşağı yazdırmış ya. Hocam diyor sırtımda da var. Ne yapayım ben senin sırtını manyak? Sırtını mı soyacağım ben senin? Allah selamet versin. Etrafınızda varsa söyleyin. Abdest geçiyor kardeşim de. Sıkıntı olmaz. Ama de ki kardeşim tövbe et de. Tamam, unutmayın ha. Tövbe et. Üçüncü meseleyi de anlatıyorum. İnşallah konumuza başlayacağız. Erkeklerde saç boyama meselesi. Kesinlikle haram. Adam altmış yaşına gelmiş. Saçlar simsiyah ya. Ya benim kafada neredeyse siyah kalmadı. Bak sakallar beyaz zaten. Ha? İlk siyah boyayan kim? Var mı bilen? Koku hediye edeceğim. Hadi bakalım. Geçen hafta da yaptık. İlk saçını siyah kim boyadı?
Şeytan.
Yok. Şeytanın saçı var mübarek. Firavun. Saçını ilk siyah boyayan Firavun. Saç siyah boyanmaz, haram. Yok adam alıyor simsiyah kına vurdum diyor. Öyle siyah kına yok. Öyle bir şey yok. Kınanın siyah olmaz abicim. Hazreti Ebu Bekir'in babası Ebu Kuhafe Müslüman olduğu zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına getirdiler. Saç sakal bembeyaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki keşke birazcık kınayla o beyazlıkları kırsaydınız dedi. Kına sünnette var. Hafif kınayla beyazlıkları kırabiliriz ama kesinlikle ve kesinlikle siyah boyamıyoruz. Bununla ilgili hadisi okuyorum. Herkesin kulağına küpe olsun. Etrafınızda varsa Allah için söyleyin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte buyuruyor. Kendini gençleştiren yaşlı, yani saçını sakalını siyah boyayan yaşlı, kendini gençleştirme çabasına giden yaşlı. Cennetin kokusu beş yüz senelik mesafeden alınır. Bu kişi cennetin kokusunu dahi alamayacak. Hadi bakalım. Var mı abi? Var. Bizim memleket zaten Allah selamet versin yani. Adama demezsin ki bu adam altmış yetmiş yaşında. Saçını boyuyor otuz beş kırk. Haram ve lanetlenir, cennetin kokusunu alamaz. Bunları da anladık inşallah.